Tekrar hoş geldiniz sevgili dostlar ve siz de hoş geldiniz müstakbel dolar. Şu an bir tık fazla bence şans faktörü. Önceden neydi? Hani kolun da önemliydi, şansın da önemliydi. %50 %50 diyebilirim. Şu an %80 %20 gibi bir şey. O kadar yok tabii de abartıyorum biraz. Ama bende de var ya, ben LoL'e 2 gün ara vereyim hemen kötü oynamaya başlıyorum. İtemlerin şansa bağlı olması bir tık sorun ya. Yani bir tık değil, bayağı bir sorun aslında baktığın zaman. Mesela ya bazen hani önceden de vardı mesela, adama çok broken bir ürün geliyordu. Kaybediyordun, gene kazanman çok zor oluyordu ama şu an bence daha broken çoğu şey.
Evet. Şu an bayağı broken kanka.
İtemleri markete koysalar böyle olmazdı bak, daha iyi olurdu. İtemleri markete koymam bence. Ne alacağım?
Ne bileyim amına koyayım. Şöyle broken amanı yurdunu siken bir şeyler alalım ya ortadan. Ne olabilir?
Ne bileyim, genelde gördüğüm kadarıyla lifesteal şampiyonlar iş yapıyor.
Vladimir yapmadı ama.
Azir'den iyi iş yaptı ama geçen maçta. Eski arenada Azir tek başına çok güçlüydü.
Business Lifestyle.
Niye bana atmadı adam?
Warwick, Warwick mi alsam?
Swain OP diyor. Swain bak.
İyi alayım. Hangi itemler çıkıyoruz buna burada?
Geç sen seç Swain. Tek taşıyor. Kayn de aynı. Ya Kayn'i gördüm aslında. Düşündüm de ama yok. Ya Kayn oynayasım yok çünkü.
Buna burada hangi itemleri çıkıyoruz acaba? Asırlık çıkıyor muyuz mesela?
Hı, asırlık var mı ki ama? Turnantro XP alıyormuş neymiş? Swain ve Kayn da. Sen babaya Sante'yi saldın. Şimdi gör bakayım gayler nasıl savaşıyormuş. <laughs> Gay ve Lord. Esas ikili böyle oldu. Güzel. Şu Yuumi dışarı adım attığı an öldü. Bırakmam onu. W koyarım kafasına. <laughs> Ne var? Kennen Viego, Irelia Blitzcrank, Leon Nautilus. Of çok kötü. Leon Nautilus'u sen keseceksin ha, ben kesemem. Gerçi ulti açtıktan sonra keserim de. Ay Fiora ne kadar güzel görünüyor. Çok güzel kostüm ya. Ya ben de Fiora'nın daha iyi kostümleri var. Efekt olarak falan ama şu kostüm bir bu bir de Müdüre Fiora harika gözüküyor ya Splash Art'ta. Müdüre Fiora zaten benim çocukluk şeysim. Şipim mi diyeyim neyim diyeyim. İşte hentai keşfetme sebebi Müdüre Fiora. Öyle diyebiliriz. Gene Poro takımına. Biz niye hep keskin gagayız ya? Ben Poro olmak istiyorum. Ne meşa turnuva mı? Ne? Ne meşa turnuva? Ne? Ne kadar şey. Bu ne la turnuva mı? <laughs> Numeşa turnuva mı? <laughs> Ya arena ya mod. Ama turnuva mantığıyla ilerliyor yani. Turnuvada diyebiliriz. Gerçi çok turnuva mantığı sayılmaz. Benim bir de şu elim, özellikle mouse tuttuğum elim çok fena yorulduğu için mouse kavrarken bile canım acıyor aslında yani. O yüzden de bir tık kötü oynuyorum. Hoş geldin bu arada Corneli. <laughs> Yalnız benim LoL oynarken hashtag'imin new game, new server olması. Yakın dövüşten 75, 50 menziliysen 50 saldırı menzili. Bana saldırı menzili yarar mı? Yarar lan. Hadi alalım bakalım. Albion'u silmeyi düşünüyorum. Çok zamanımı alıyor. Yok. Ona bir şey diyemem Corneli. Allah'a emanet sen de yap.
Albion'u. Hmm.
Ya zaman yönetimi konusunda bir şey diyemem.
Ah,
Ama bütün MMORPG'ler çok zaman alır zaten.
kanka bak.
Yani MMORPG'nin olayı. Lan ben ettim sen çektin ama. Harikasın. Anladım onu. Bırak bunu ona.
Al.
Hadi bak.
<laughs> Ben öldürdüm ağla. Aha bu ilahiyat okuyacak adam değil mi? Kim? Şafak sen öyle bir söz mü verdin? Ha ilahiyat okuyor zaten.
Ne lan?
Okuyacak değil.
Okuyorum aynen.
Ya bunun E nerf'ü bir de W nerf'ü çok kötü oldu ya. Özellikle E nerf'ü iğrenç oldu bu şampiyona.
Kim yazmış onu?
Koronali var ya bizde aram girmişti. VS atmıştık hatta.
Hmm.
Neydi Gragas mıydın sen Zed miydin? Gragas Gragas. Gragas olmasın.
Ben bir ara onunla muhabbet edecektim.
<laughs> İyi hatırladım. Erken oldu biraz.
Bir şeyler soracak.
Al işte Poro takımı kaybetmiş. Poro'nun hakkını veremiyorlar. Bir dinle ilgili sorum olacak.
Hakkını ver amına koyayım.
Kökten İncil bilgisi var mı? Var illaki de dinle ilgili soruları yayında kabul etmiyoruz maalesef. Bunu daha önce de söyledim. Tekrar söylüyorum. Yayında din konuşmuyorum. Konuşmayacağım ve kimsenin de konuşmasına izin vermeyeceğim. Din ve siyaset istemiyorum.
Herkese saygımız vardır.
Son derece katı bir kural bu gerçekten bu arada. Kim var? Fiora Yuumi.
Ne fazla katı bu arada.
%100 üzecek bir şey değil abi.
Evet.
Fazla katı matı da değil. Din ve siyaset dediğin şey eninde sonunda tartışma ve dövüş getiren şeyler. Sevmiyorum abicim. Ben buraya eğlenmeye gelmişim.
Senin yayının, senin kuralların.
<clears throat>
Boynumuzun borcu. Bu konuya iştirak etmek. Amına koyayım adamın hiçbir şeyini tutturamadım.
Yok yemezler.
Peki.
Al sen.
Hadi gidelim. Marala barba. Merelle berba.
Yukarı doğru. Ah.
Peki.
Ha geçemedi Enay.
Hop. Eşşoğlu eşek sen.
Diğer tarafa yakın oynamamız lazım.
Of ama bıktım ha. Gel. Kanka bu çocuk bütün canları alacak mı ya?
Alamayacak ki daha orada şey var. Kötü yiyorsa alsın artık.
Hop. Hop. Kardeşim dur çekme. <laughs>
Ama sen cidden deniyorsun Yuumi'yi. Ben saldın sandım. Al. <laughs>
Aldım lan. Cana vuruyordum amına koyayım. Bana mı diyorsun?
Ha yok lan Yuumi'ye diyorum.
Kanka turbo kimyasal can tankı niye 1100 can veriyor? <laughs>
Bastı burada itemler.
100 yetenek gücü, 30 zırh, 30 büyü direnci. Gaddarlık.
Şunu şeyle vermedi ama.
Hareketsiz bırakın hedeflerin üstüne bir göktaşı çağırır. Kısa bir gecikmenin ardından göktaşı düşerek alandaki tüm rakiplere büyük... Oha bu iyiymiş amına. Kanka bu iyiymiş. Hareketsiz bıraktığım rakiplere yani E tuttuğum rakiplere üzerine göktaşı iniyor amına koyayım.
Göktaş dediğin meteor değil değil mi? Runo.
Bilmiyorum göktaşı bir alalım bakalım ya. Deneye deneye öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok.
292 hasar veriyormuş gerçi. <laughs> W'li adamları çıkarmam yok mu Göktaş'ın? <laughs>
<laughs> Yapma amına.
Şöyle bir deneyelim bakalım. Şöyle bir şey. Gördün mü inen şeyi?
Gördüm.
Hop. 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 Tamam. Daha iyi seçeneklerim alabilirmiş bu arada.
Kanka ne yapacağım? BC amına koyayım ya.
Ben burada bekliyorum amına koyayım.
Bir daha oraya gidiyor.
Hay ananı sikeyim ya. Gel sana meteor çarpalım gel. <laughs> İyiymiş bu.
Öldü amına koyayım adam gülme.
Bu iyiymiş. Buna güldüm amına koyayım. Kafasına meteor iniyor ya bir anda. Aurelion ultisi gibi. Güm.
Oğlum elim feci ağrıyor ya. Ama baş parmakla işaret parmağı arasında bir boşluk var ya.
Taşaklarım ağrıyor.
Kas. Orası.
Baş parmağıyla nere?
Niye aldım bunu?
Ben asırlık sopa alıyorum.
Al bakalım.
İş yapar diye inanıyorum.
Bunlar karşımıza gelenler hiç kaybetmemiş şimdi. Bizim gibi.
Amına koyayım asırlık sopa aldım. Güzel.
İki çatışma ardından iki kere de dönüşüyormuş iki fight'tan sonra.
Bir bu iyi lan.
Ve bir level atlatıyormuş. Sana aynı özellik geçerli.
Çok iyi değil mi?
Güzel.
Aha. Mordekaiser, Yorick. Bunlar bizi bir tık siker gibi kanka. <laughs>
Morde seni alacak muhtemelen.
Şöyle bir meteor çarptıralım amına koyayım. İyi vurdu meteor. Oo iyi vuruyoruz ha. Evet Morde beni aldı kanka. Morde'nin kafayı bile meteora indirdim ama. Gel. Of sen de orada tut. Of.
<laughs> Adım attırmadık adamı.
Of.
Bizimki sektör bir tık yüksek bu arada.
Evet. Ama meteor iş yapıyormuş lan. Bayağı vuruyor bir de.
Kaç vurmuşsun meteorla baksana.
400 vuruyor kanka meteor. Bu tur.
Yok, toplam kaç vurmuşsun?
Bu tur 2439 vurmuşum.
Toplam hasar 3700 ama. Bütün hasarı vurmuşsun ama. <laughs>
Evet kanka. Ama bu hasarım arttı. Asırlığı aldım ya.
Hmm.
Kanka felaket vuruyor lan. Buna Rabadon Mabadon da AP 700'e dayandığında bu 1000 vuracak herhalde bu amına koyayım. <laughs> Bu da bayağı vuracak. E ile tutturduğum şeyi amına koyayım. Kafasına bir anda şey yiyecek. 1000 stack Veigar W'su.
E yeteneği %200 yetenek hızı kazanır. Üçü de şahsı. Şunu alalım bakalım. Elimiz buff alsın. Bir tık daha rahat atlayalım.
Kanka bir yetenek isabet ettiğinde
Aa, hoş geldin Mustafa Kara. Buradaydı zaten gerçi.
3 büyü atışı gönderiyor. Kat ettiği mesafe olarak hedefin azami canı %1 kadarına eşler miktarda gerçek hasar veriyormuş.
Sen çok yakından vuruyordun ama dene istersin.
Her turun başında sahip olduğun bir yetenek gücü başına 3 kalkan kazanırsın. Bu daha worth amına koyayım.
Bu neydi? A diye. İşte A, A diyen köpek balığı. <laughs>
Bu daha worth. Çok iyi. Şu an 900 kalkan kazanıyorum.
Değil mi?
İşte 3 katı.
Of anladım bile. Sen gel bakayım buraya. Hoşa.
Ben geliyorum oğlum oraya o zaman. Fight'e girelim amına koyayım oyda. Oyda.
Ben birini alıp götüreyim mi buradan?
Hop ben şuradan tuttum. Meteor da vurdu.
O ne oldu lan ona?
Ana ortalığın öldü amına koyayım, ne oluyor? Ay ananı sikeyim. Biz bunları sikeriz. Sen bir gel amına koyayım. Ona da bir meteor indir. Neden bu kadar ciddisin?
Hocam benim ya. Ben alacağım onu. Ha,
Al kanka artık amına.
aldım oğlum. Ne yapayım?
Benim canım full kanka.
Çar... Oğlum <laughs> bana saldırdılar niyeyse.
Senle dövüşmüşler gibi aynen. <laughs> Beni ellememişler ama. Beni adamdan saymamışlar. Rabadon alıyorum.
Harbi de ben tankım yani. Sana da almaları lazım. Ben ne alsam acaba?
Of. Of. Rabadon da iyi doldurdu be. İyi sikerim şimdi ha.
Azdı amına.
Aslında rakipte de bayağı tank var. Liandry mi alsam?
Sanki daha iyi gibi biliyor musun?
Liandry, Habaset, sonra Rabadon amına koyayım. <laughs> En son Rabadon.
Çünkü benim ulti dışında bir hasarım yok adamın.
Cuk diye böyle son nokta.
Hasar sensin yani.
Ben ama iyi vuruyorum ya. Benim E ile tutmalar yetiyor zaten oğlum amına. Bu arada sen tutunca da iniyor kanka.
Hadi ya. Ya da denk geliyordur. Sanmıyorum çünkü item sende ya.
İki tane iniyor ama. Ya da şöyle oluyor. Ben E atıyorum, tutuyorum. Bir de çekince bir daha indiriyorum.
Aha amına koyayım o da yani.
Bir ihtimal kanka. Bak mesela aynen çekince de bir daha indiriyorum kanka.
Bunu aldım araya. Sikeceğim yumurtanı da.
Bak iki tane indi amına korum böyle. İki tane indiriyorum kanka. Tutunca indiriyorum, çekince indiriyorum.
<laughs> Ben adamı sanmıyorum ya eyvah. Aldım içeri. Gitmeyeceksin lan buradan. <laughs> Burada kalacaksın.
Swain çok iyiymiş bu arada.
Sonunda şanslı item denk geldi sana.
Şanslı item kanka ama zorlandım bunu seçerken. Bir de şanslı ürün geldi. Değişken kuvvet kazanıyorum her hareketi bıraktığımda.
Benim bir tek şu E ürünü iyi oldu ya. Sürekli E atabiliyorum yani rahat rahat böyle.
Çok iyi. Benim şu an bütün bu E'min üzerine kurulu biliyor musun? Ne kadar E o kadar.
İlk E mi fulledin?
E fullemedim. Yani şöyle E tutturduğum anda hani
Ya anladım da bu durumda ilk E fullersin diye düşündüm.
yok. Mutlak sömürü mü can mı zırh mı? Mutlak sömürü ver ya. Ama hasar çıkaramazdım kankam E fullesem.
Ben yeterli kızı aldım.
Ama bir de büyü nüfuzu alalım.
Ya bu eskiden basça katılıyordu şu W ya. Ya bunun basçayını kaldırmaları iğrenç bir olay bu arada.
Abi çok iyi.
E'den. Evet oğlum kaç kere? Bir kere. Ona zaten basacak yoktu ki.
Ne alaka? Ha, o ne lan? Adam olduğu yerde durdu ya.
Yok kanka. Yemeyeceğim.
Hop bir gelin bakayım siz. Kızı ananı sikerim. Ne diyorsun sen?
Kanka bırak o adamı. Sana dedim ki bırak o adamı.
Güm.
E kanka.
Evet, o bir daha dirilemeyecek çünkü adamı dirildi onun. Sen istersen beni diriltebilirsin, istersen Zed'i kesebilirsin.
Zed kafayı yedi çıldırıp durdu ama. Ha. <laughs> Zed delirdi. Gel şunu al gel.
Aldım aldım.
Geliyor oraya. Ulti atacak sana.
Gelsin.
Hı.
Öldürdü kanka amına koyayım yani. Zed'in de bayağı sağlam bir itemi varmış galiba. Sikiyor ama sen kesersin onu.
Al bak bile bu var. Evet.
Ananı sikeyim. Gargoyle.
Üstünden geçmiyor bir de.
Allah'ım Gargoyle.
Teknoloji hep geri geldi. Hoş geldin tekrar. İyi para kazandık. <laughs> Atlama, zıplama, yer değiştirme ve ışınlanma yeteneklerine 250 yetenek hızı kazanır. Bu W'mda çalışıyor mu şimdi? İnşallah W'm çalışıyor mu?
Ultinin bekleme süresi tur başına onu bir kez kullandıktan sonra sıfırlanır.
Hadi bakalım. Çalışıyor galiba. 3.98 20.
İki kere ulti mi atayım yoksa yetenek gücümü %25 kadar yetenek hızı mı alayım?
Sen ulti bir açıldı mı kapanmıyor ki.
Patlatıp bir daha açarım ardına.
Matruşka çok sevmiyorum ya Matruşka'yı. Ama patlatınca kapanıyor sanki.
Ben yetenek gücü alacağım.
Eski Swain sanki bu.
Ananı sikeyim. Evet, bu daha mantıklı oldu. Bayağı Q spamlayacağım ben şimdi.
Yetenek hızı değil mi? E tamam işte o.
Deli gibi.
Benim dediğimi yapmış. Amcık. Ben yememek için bunu da çıkardım ama. Sen niye o kadar vuruyorsun bunu?
Hop.
Ben ölüyorum ama. Öldüm. Bir de bana dönüştü piç. Ne kadar çok vurdu bana ya. Ha şeyi var. Ay.
Abi ya geleceksin ya geleceksin amına koyayım.
Aa.
Al onu da. Hop. Hop.
Buraya gelirse geri atacağım. Ay. Ya şaka mı? Çocuk şuraya yürüdü ya. Dur arkaya atmayayım diye arkaya atacaktım onu.
Evet.
Piç. Lan ben alıyorum. <laughs>
<laughs> Oba.
Ha ben böyle geçebiliyorum. Okey. Benim elimden gerçi ultiyle değil mi? Normalde. Ha, yok, normalde geçmiyor. Elendi bir de amcık poro takımı.
Poro takım eğlenmiş amına koyayım.
Biz hiç kaybetmemişiz. Şimdi sence sonsuz çaresizlik mi çelik yürek mi?
Evet. Sonsuz çaresizlik mi çelik yürek? Çelik yüreği erkenden alsan daha iyi olmaz mıydı?
Sanki sonsuz çaresizlik.
Evet, bana da öyle geliyor. Ben Rabadon alıyorum kanka.
Yapıştır.
Artık zamanı geldi.
Havasından mı?
Gerek var mı? Rabadon bayağı Rabadon AP'mi 500'den 828'e çıkarıyor kanka.
Al, sen alacağım dedin diye dedim ben. Uuu sen 16'sın. Oğlum bu kim bu? Mordi Yorick hariç herkes tek maçta eleniyor şu an.
Amına koyayım. Biz daha yeni mi lan?
Kaç?
Helal bize amına koyayım.
Alkış tufanı. <laughs> Jinna da alkış tufanıymış.
Gel bakalım. Yine de götümüzden bize atacak amına koyayım.
Neyse kalkana gitti. Bunu aldım buradan.
Abi mesela
Bunu çıkaralım aradan. Sen bir sal onu.
Ne oldu lan?
Ne oldu? BC ne oldu amına koyayım? <laughs>
<laughs>
Yana yana mı öldü? Ne oldu ona?
BC neye öldü oğlum? Ulti patlattım ona girdi herhalde.
Şurada senin içinden geçti. Ona mı, oradan mı hasar yedi acaba?
Bilmiyorum amına koyayım.
Çünkü bu esnada hasar yiyorsun şu geçiş esnasında.
Ha o zaman benim şeyler kafasına patladı. Meteorlar. Oğlum meteorlarım 700 vuruyor kanka fight'ın içindeyken.
Kaç vurmuş tam şimdi?
750 falan vuruyor. Bu tur
18.951 vurmuş. Amına koydum.
evet. Bayağı <laughs> abi çok iş yapıyor meteorlar. Az buz değil. Sadece meteorla verdiğim hasara baksana. <laughs>
Garen bir kazanmış. Morde Yorick kaybediyor. Kaybetsin ya Morde Yorick.
Bu arada Q'um bir saniyeden kısa biliyor musun?
Ay. Mana yetmez ki ona amına.
Yetiyor kanka. 16 mana doldurmam mı?
Hadi lan.
O kadar uzun sürmüyor kanka zaten.
Aa! W basmasa salak hayatta kalacaktı. Herkes elendi amına koyayım.
24 yetenek hızı. Daha gerek yok ki amına koyayım. İki tane rastgele şey ver bana.
Biz bu tur savaşıyoruz mu yok seyirciyiz. İyi bekleyelim bakalım. Bekleyelim de sonraki el kristal item alayım bir tane.
Abi ben de bir sonraki tur şey alayım. Habaset alayım. Yakayım ortalığı amına. Ne diyorsun?
Çılgınsın lan.
Cazur cuzur yakayım onu.
Bakalım ne yapacaklar. Hadi lan Garenmia. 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 Moren tipe baksana ama.
Garamye ne amına?
Küçük piç.
Garam ve Enivia. Morde ve Yorick.
Aa, en iyi duvara bak.
Morde Yorick bizi zorlar mı şu an?
Bilemeyeceğim.
Evet, Garen'e boşuna ulti attılar. Enivia bu arada boş yapıyor şu an. Garen öldü amına.
Gerçekten hiçbir şey yapmadı amına koyayım. Tüm savaşta.
Hiçbir işe yaramadı Enivia.
Bari çiçeği alalım. Onu da yapmıyor.
Şey vursana. Evet.
Onu da yapmıyor. Aa! Emre ne bronz mu? Lan çiçeği alsana.
Emir bronz galiba bu arada. Bir de böyle bir ürünü var amına koyayım.
Aa, şeyi de güzel yani. Baksana. Ki Yorick yani Anivia range olmasına rağmen şeyin dibini açtı. Çiçeğin dibini açtı duvarı.
Evet.
Yönetim bak. Sadece koşuyor amına koyayım. Başka hiçbir şey yapmıyor. Öldü ama.
Açamadı onu da amına.
Yumurtası şeyi canlandırıyor mu lan? Yok.
Canlandırmalıymış. Morde ile Yorick'e mi kaldık?
Aynen. Mal geldi.
Özel item alamıyorum. O yüzden habaset alıyorum kanka. Bunlar çok can yeniler mi? Morello da alabilirim.
Yenileyebilirler. Bilemeyeceğim. Belli olmuyor yani. Görmedim geçen maçtan bir şey.
Bir Morello alınır o zaman ya kanka. Ne diyorsun?
Ben yıldızlı gece pelerini aldım.
Şey aldım ya. Bir Morello aldım. Ne olur ne olmaz kanka. Ne olur ne olmaz aga. Can yenilemesinler amına koyayım.
İstedim.
<laughs> Hadi bakalım. Hop.
Kanka Morde'nin canı gitmiyor amına koyayım.
Bunda gitmiyor ya.
Kanka yani ne yaparsam yapayım gitmedi ama. Neyi var ki Morde'nin? Aha çok iyisin. Sen sikeceksin. Beni kaldır.
Buna vuramıyorum ya.
Kaldır beni. Hemen sikelim, hemen sikelim, hemen sikelim. Abi yok, adam beni ultiye alıyor direkt. Beni ultiye alınca da çok güçlü. Ananı sikeyim. Şaka yapıyorsun. Siktin. Ne? Ne?
Ne?
Ne?
Ne oldu ona? Niye ölmedi o?
Ölmedi. Ne bileyim amına koyayım.
Ölmesi lazımdı bu arada ya. Benim canım daha çoktu onun. Bu çocukta da ne var? Hiç hasar yemiyor benden ya. Bu arada. Yorick. Sıfır vuruyorum Yorick'e.
Morello bir işe yaradı mı yaramadı mı anlamadım ben amına koyayım. Anlayamadım.
Kim o ortadaki? Yorick. Ah.
Yorick. Sikelim onu hemen.
Hasar yemiyor ki amına koyayım sikeceğim.
Kanka yok, direkt ultiyi bana koyuyor bu arkadaş ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne zaman bitiyor oyunumuz?
Bilmiyorum ki.
Bittiğinde esnek atalım mı? Oğuz ben Emirhan'ım.
Ben çıkacağım bittikten sonra.
Abi ben yatarım. Abi Morde'nin nesi var?
Ay amına koyduğum cini bir sal beni be.
Biz gerçekten bu geride.
Yok. Yok, yapabileceğim hiçbir şey yok ki. Hiçbir şekilde hasarım yetmiyor benim kimse.
Biz gerçekten neyi oğlum, canları gitmiyor ki.
Ne yapacağız? Neyle vuracağız yani?
Anlamadım ben. Sebebini anlamadım amına koyayım.
Ne mahvolmuş mu alayım nedir yani?
Azaltılan iyileştirme 14.681. Ha, bu Morello olmasa yarrağı yiyoruz yani. Bunu mu anlamam lazım? Kanka Liandry işe yaramıyor gibi.
Yok olmadan neyle vuracağız?
Oo, o da yarıyor. Bilmiyorum kanka.
Cehennem maskesi aldım ya. Çizmeyi satıp. Bu round kaybedersek lose ha. Kazanmamız lazım. Aa, amına koyayım adam attığı yere bak.
Kanka bilmiyorum.
Nasıl gideceğiz saldıracağız? Aa, tamam gidiyoruz. Attık vermişim.
Şöyle kanka.
Sesini hatırlar.
Ama sen öyle girme.
Ne bu hasar inmiyor ki?
Kanka adamda bir de bölüm sonu canavarı var amına koyayım. As.
Vallahi vuramadım lan içeride adamı. Ha bir de kadim var adamda. Oğlum içeride bir de kadim var. Şaka mı ya?
Ne diyorsun sen ya? Kimde o?
Morda'da.
Kanka bu ne amına koyayım? Ben anlamadım ki.
Ne yapmam lazım bilmiyorum ki.
Ya oğlum şaka mısın sen ya?
Ya nasıl yeneceğiz anlamadım. Ben tam ne yapmam lazım hani.
Bunlar nasıl özellikler oğlum?
Hani rakibini görürsün bir counter düşünürsün yani. Hiçbir şey düşünemedim adamlara karşı.
Counter'ın yok ki. Lan counter yok. Ben de düşünemedim amına koyayım. Counter yok. Diyorum ya Liandry vurmuş, o vurmuş, bu vurmuş. Sıkıntı ne amına koyayım o zaman?
Bu şeyi neyle attı mı?
Kanka 85K hasar vermişim. Morde 117K vermiş. Bir Morde itemler ne? Okyanus ruhu, yineleme.
Anatema falan almış. Anatema ile vurmuşuz 16K hasarı. Ay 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 ay. Ne yapalım? Sikim. Şeyle ben yarışmışız hasar. Sen model yarışmışsın, ben Yörük'le yarışmışım.
Gerçekten geri gerçekten çok geri zekalıca şeyler olmuş kanka ya. Mal mal işler var.
Ben pek sevmedim bu arenayı açıkçası.
Ben arenayı beğenmedim.
Ya çok broken çünkü yani.
Ben
Anladın mı? Şu adama karşı benim hiçbir çözüm düşünememem tamamen saçmalıktan ibaret.
evet, çözüm olmaması biraz geri zekalıca olmuş. Yani çözüm yok.
Neyse yapacak bir şey yok. Yayını buraya kadar izleyen herkesin eline gözüne yüreğine sağlık. Bir şeyler denedik başaramadık. Bugün pek <laughs> hayırlı bir gün olarak geçmedi benim için ama başka bir zaman daha güzel bir yayın, daha güzel bir sonuçlar elde ederiz. O kadar. Buraya kadar izleyen herkesin eline gözüne yüreğine sağlık efendim. Her akşam yayındayım. Yarın tekrar yayındayız. Yarın görüşürüz.